Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere yeni aktif çalışan bir tane redeem kod vereceğim ve ayrıyetten bedava premium sandık nasıl alabilirsiniz onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, daha fazla bu tarzda redeem kod videolarının gelmesini istiyorsanız alt taraftan tamamen ücretsiz bir şekilde videomuzu beğenmeyi, bir tane destek yorumu bırakmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri de tümü yapmayı unutmayın. Şimdiden like atan, yorum atan, abone olan herkese teşekkür ediyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Like atıp abone olduysanız hadi hemen videomuza geçelim. Evet, öncelikle bedava premium sandık nasıl alabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce şöyle etkinliklerin yani çarkların olduğu kısımda hemen yeni gelen çarkımızı bulacağız. Görmüş olduğunuz gibi Arcade Treasure isimli bir tane çark var arkadaşlar. Bu çarkımıza girdiğimiz zaman şöyle sol altta iki tane kutu var görmüş olduğunuz gibi animasyonu geçen üstünde. İki tane kutuya tıkladığımız zaman karşımıza böyle bir şey geliyor. Hemen şöyle ekrana bir kere tıklıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi bizlere bir tane bedava premium sandık veriyor arkadaşlar. Şöyle hemen buradan sandığımızı aldık. Hemen şöyle çıkıyoruz. Bu arada bu sandık almayı bilenleriniz illaki vardır ama bilmeyenleriniz veya unutanlar vardır. Onun için göstermek istedim. Premium sandığımız envanterimize geldi. Şimdi hemen redeem kodumuza geçeceğiz. Öncelikle şöyle hemen profilimize giriyoruz arkadaşlar. Buradan şöyle hemen ismimizin olduğu yere tıklıyoruz. Şöyle ID'mizi kopyalıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Hemen redeem kod sayfamıza geçelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi Redemption Center yani redeem kodları girmiş olduğumuz sitemize geldik. Bu sitenin linkini unutmazsam açıklama kısmına bırakacağım. Eğer linki bırakmayı unutursam Google'a pubg mobile redeem code yazarak en üstte çıkan sayfaya tıklayarak bu siteye ulaşabilirsiniz. Sitemize girdikten sonra hemen şöyle alta doğru iniyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bizlerden 3 tane şey istiyor. İlk başta karakter ID'mizi istiyor arkadaşlar. Buraya hemen az önce oyunda kopyalamış olduğumuz oyun içi ID'mizi şöyle hemen yapıştırıyoruz. Ben yapıştırdım, sizler de yapıştırın. Bir alta geçtiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi bizlerden Redemption kod yani redeem kodumuzu istiyor. Buraya şimdi sizlere vereceğim redeem kodu yazacaksınız. Redeem kodumuzu yazmadan önce videomuza hala like atmayanlar, beğenmeyenler varsa lütfen aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmasınlar. Herkes videomuzu beğendiyse hemen redeem kodumuzu yazıyoruz. PMEWL 52 876. Evet, görmüş olduğunuz gibi redeem kodumuz bu şekilde PMEWL 52 876. Redeem kodumuzu yazdıktan sonra bir alta geliyoruz. Burada verification code diyor. Yani doğrulama kodu. Burada sağ tarafta görmüş olduğumuz 4 rakamdan oluşan doğrulama kodunu yazacağız. Doğrulama kodunu yazmadan önce şöyle hemen bunu bir kere şöyle yenileyin. Çünkü burada bazen problem çıkabiliyor. Yeniledikten sonra şöyle hemen 2840 doğrulama kodumuzu yazıyoruz. Hemen şöyle alt tarafa indiğimiz zaman redeem yazısı çıkıyor. Şöyle redeem yazısına tıklıyoruz. Bekliyoruz ekranımızın gelmesini. Görmüş olduğunuz gibi reward information diyor. Oyundaki ismim ve oyundaki ID'm çıktı. Şöyle okey dedim.
Redeem it dedi. Yani hesabımıza ödülümüz yollandı. Kodumuz aktif bir şekilde çalışıyor görmüş olduğunuz gibi. Ben okey dedim. Bu arada arkadaşlar bu sizlere vermiş olduğum redeem kodun 1000 kullanımı var. Yani 1000 kişi kullanabiliyor. Haberiniz olsun. Sizlere vermiş olduğum bu redeem kodların bazen limiti az oluyor ve direkt dolabiliyor. Onun için elinizden geldiği kadar hızlı olmaya çalışın. Attığım videoları anında izleyip hemen hesabınıza ödülleri almayı kesinlikle unutmayın. Videolarımıza bazı arkadaşlarımız geç izliyor ve yorumları kodlar çalışmıyor yazıyorlar. Oysa ki kodlarımız çalışıyor ama geç izledikleri için limit doluyor. Elinizden geldiği kadar hızlı olmayı unutmayın. Şimdi hemen oyunumuza geçelim. Bakalım ödül olarak ne gelmiş. Evet, oyunumuza geldik. Görmüş olduğunuz gibi sağ alt köşede sarı sarı mesaj kutumuz yanıyor arkadaşlar. Şöyle hemen sağ alt köşeye tıklıyoruz. Buradan mesaj kutumuza giriyoruz ve görmüş olduğun gibi bizlere iki tane ödül vermiş. Şöyle hemen oku ve hepsini al diyorum. İlk başta görmüş olduğunuz gibi bizlere şöyle bir aristokrat rüyası seti veriyor. 7 günlük gayet güzel bir set. Hatta şöyle şimdi kuşan diyorum. Kıyafetleri de üstümüzde görün. Onun haricinde şöyle 7 günlükte aristokrat rüyası tokası veriyor. Yani saçını veriyor. Bunu da şimdi kuşan dedim. Hemen mesaj kutumuzdan çıktık. Görmüş olduğunuz gibi redeem kod ödülümüz gerçekten çok tatlı, çok güzel bir set. Bu arada kızlar bence bu sete bayılır arkadaşlar. Özellikle kızların işine daha çok yarayacağını düşünüyorum. Ben de şahsen kullanırım bu seti. Gerçekten güzel bir set. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız alt taraftan tamamen ücretsiz bir şekilde videomuzu beğenmeyi, bir tane destek yoruma bırakmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri de tüm yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.